Bugün Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde PKK terör örgütü mensupları sınava giden Türk milliyetçisi öğrencilere saldırı girişiminde bulunmuşlardır. Dağdaki arkadaşları bir bir geberen bu itler Ankara'nın göbeğinde Türk milliyetçilerini ölümle tehdit etmişlerdir. Ankara Üniversitesi Rektörlüğü'ne, Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Dekanlığı'na ve bizi tehdit eden bütün teröristlere sadece ve sadece şunu söylüyoruz. Eğer bu fakültede kan akacaksa o kan bizden akmayacak. Eğer bu fakülteden can çıkacaksa o can bizden çıkmayacaktır. Dil Tarih Ülkücüleri. Mutsuzlar.
PKK'ya mezar olacak! Dil Tarih PKK'ya mezar olacak! Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri! Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Alparslan Türkeş'in askerleriyiz!
Biz, biz, biz! Alparslan Türkeş'in askerleriyiz!
Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Piç, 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 Apo! Piç, piç,
Bir
gece ansızın gelebiliriz.
Bir gece ansızın gelebiliriz.
Mezar taşı yorganımız kar olsun. Biz bu yoldan dönebilsek namus bize ar olsun. Dil tarihi PKK'ya mezar olacak.
Dil tarihi PKK'ya mezar olacak.
Dil tarihi
PKK'ya mezar olacak.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Apo'nun dişleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun dişleri yıldıramaz bizleri.
Dişe diş, kana kan, katliam, katliam.
Dişe diş, kana kan, katliam, katliam. Dişe diş, kana kan, katliam, katliam.
Biz, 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 Alparslan Türkeş'in askerleriyiz.
Biz, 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 Alparslan Türkeş'in askerleriyiz.
Ferman Başbuğ fakülteler bizimdir.
Ferman Başbuğ fakülteler bizimdir.